Merhaba arkadaşlar, ben Shadow. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Rogue'da arkadaşlar CLİPPED WİNGS alacağız arkadaşlar. O zaman yavaştan alayım. Kırpılmış CLİPPED Wing aldım. CV1 Kli nasıl? Kli ateş ediyor. C'si baya o. C'si bildiğin dash atıyor. E'si vuruyor. R'si reload atıyor. Bakın arkadaşlar, harcıyorum. Şu an mermim 19. Mermim 19. R'ye basınca 30 oluyor. Evet, reload atıyor. F'ye basınca dash gibi bir şey atıyor. Şimdi bir yaratığın üzerinde deneyelim abi. Oo. Yani biraz kasılması zor diyebilirim. VS'lerde iyi mi olur bilemiyorum. Yani kasılması zor değil de VS'lerde kötü, kasılmalı iyi diyeyim ben. Yani zaten çok da bir şey yok. Arkadaşlarım şu anda mobilde olduğum için sesim kötü geliyor olabilir. Kusura bakmayın bu arada. Şimdiden özür diliyorum. O zaman arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Videoma like atıp abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.